Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Rust Türkçe Official sunucuda nasıl gelişilir, ne yapmanız gerekiyor, ev nasıl olmalı, taktikler vereceğim 2-3 tane. Bunları yaparsanız hani ilk saatlerde olmasa da sonraki saatlerde yapabileceğiniz bir şeydir. Bunu unutmayın. Peki bunlarda ne geçiyor? Bunlarda bir tanesi taktik olarak vereceğim olarak şöyle diyeyim. Yani yol lootundan gelişebilirsiniz. Ya da şöyle arkaya, mesela karakol burada ya. Arkaya gelişip hani şurada bir yerde base yapıp maden toplayıp bir şey yapabilip, örnek vereyim orada topladıktan sonra şurada ha mesela yol lootu var, mesela şurada yol lootunu yapıp hemen getirip şurada bir şeyler yapabilirsiniz. Mesela sondaj yaparak gelişebilirsiniz. O da şöyle bir şey diyeyim. Mesela en yakın yol lootu nerede var? Bakın mesela küre, değil mi? Şuraya bir yere bir base yapabilirsiniz. Hem yol lootu hem küre hem sondaj yapabilirsiniz yakın, hem de balıkçı köyü var mesela. Böyle bir haritalarda dikkat ederseniz ince noktalarda öyle bir gelişme sağlayabilirsiniz. Hiçbir şey olmuyorsa gidip karlık bölgede şurada bir yerde gelişebilirsiniz. Balıkçı köyü var mesela. Bu harita her sunucuda farklı olabilir ve aylık wipe'da da değişiyor, haberiniz olsun. Aylık wipe dediğimiz resleme, sıfırlama yani. Buraya gelip base yapıp ondan sonra burada balıkçılık köyden tekne alıp yol, deniz loot'u yapıp burada bir loot yapıp burada maden kasıp hızlı gelişebilirsiniz. Ya da benim gibi ormana gelip ormana geldikten sonra mesela 3 yol ağzı var. Mesela ince bir şey bunlar, dikkat ederseniz. Artı haydut var mesela. Hem 3 yol ağzında loot yapabiliyorum. Hem hayduta gidebiliyorum. Hem Oxfam'dan yeşil kart alıp mavi aldıktan sonra hangisiydi? Ya büyük ya küçük de sondaj yapabiliyorum. Hani böyle dikkat edebilirsiniz bunları. Peki ev nasıl olacak derseniz gençler, evde şöyle bir şey. Bakın iki kapı var değil mi? Birisi içe, birisi dışa. Bakın içe, bu da dışa. Bunu yapmamızın sebebi, sen gittin mesela şu kapı ateşini burada öldün ya. Ben buradan gelip senin loot'unu alamam. Yani benim eve bir şey yapamam, zarar veremem. Ama şuradaki yatakları kırabilirim. Başka hiçbir şey olmaz. Onun sebebiyle birisi içi biri dışı olacak. Fırın düzeni böyle yaparsanız çok iyi olur. Hani düzenli olur. Ondan sonra yaptınız 3 tane yatak buraya koydunuz. Buraya da kamp ateşi koymamızın sebebi evin içini akşamleyin aydınlanması için böyle bir şey yaptım. Ondan sonra geldikten sonra buraya gelip buraya yarım duvar koyabilirseniz evinize, bunu koymanız için bu kapıyı yapmadınız şu Bakın mavi olan bir şey çıkıyor. Bunu yapmadan önce şurada bir alt tarafı yapıp koyup, hatta göstereyim şu elimdeki yapıyı, şuradaki yarım duvar. Onu yaptıktan sonra bunu koyup ondan sonra alttaki koyduğunuz şu kırmızı olan yapıyı kırarak yapabilirsiniz. Onu yaptıktan sonra üstte şuraya bir loot odası yapabilirsiniz. Bu TC'nin dibine yapabilirsiniz. Böyle bir gelişme yaparak hani küçük base'e hızlı gelişirsiniz. Abi ben yol loot'u yaptım ya da yapamıyorum. Ne yapmam lazım? Hani benim tezgah 1 atmam lazım, 2 atmam lazım derseniz evinizin yakınına ya da ileriye bir yere otomat koyarak, örnek vereyim, maden koyun mesela buraya. Ne maden diyelim? Şuraya diyelim. F1'den alacağım ben onu. Burası başka sunucu olduğu için hemen kasılması da yok. Maden dediğimizde mesela metal madeni. Koy abi buraya. Ondan sonra yönet deyin. Mesela buraya da yazın ne satacaksanız. Maden. Bakın. Koyun abi. 1K vardı herhalde. 1K'ya ne istiyorsunuz? Hurda. Hurda kaç istiyorsunuz? Mesela 100 hurda. Sipariş ekle. Bakın şu an yanlış bilmiyorsam açıldı mı marketim? Bakın açıldı. Ben 1000 tane metal maden veriyorum. Örnek vereyim 1 hurda. Bakın ya da 100 hurda ya da 1000, 10.000. Hani o sunucudan sunucuya değişir. O fırçı sunucuda fazla bir şey yapmaz. Ama hani hiç yoktan böyle bir şey yapabilirsiniz. Maden kasarak hurda isteyebilirsiniz. Abi ben ev yapamıyorum. Tamam, otomat kolay diyorsun. Peki şu evi yapamıyorum, nasıl hızlı gelişebilirim derseniz, aynı şekilde bunu da içe dışa yaparak şuraya bir alet dolabı koyun. Koyduktan sonra işte bir tane de örnek vereyim yatak, bir tane de chest koyun. Mesela bu fazla bir şey istemez sizden. Günlük olarak hani 300-400 anca taş iste. Böyle bir şey yaptıktan sonra direkt şu base'e de geçebilirsiniz. Bu base'e geçtiniz. Gençler hani söyleyeyim. Hani official'da eğer birisine sinirlendirirseniz ya da o adam tit birisi ise evinizi patlatabilir. Onun için de ne yapmanız lazım? Şöyle mesela duvar koyup buraya da koyup şöyle bak şöyle bunu koy, şöyle koy. Şunu da şöyle koy. Bunu da koy. Mesela şöyle fake atarak evin dışına evin güvenliğini daha da arttırabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hani diyeceklerim bu kadar. Başka ne var? Mesela örnek gösterebileceğim. Deniz loot'unda mesela tekneler şurada oluyor. Hani masum gözüküyor mu bilmiyorum da. Hemen bir gidelim. Hem giderken de anlatayım. Hani gittiğim yerde büyük ihtimal şey yaparız. Hemen gidelim.
Şimdi gençler bakın. Normalde official sunucular olur, başka sunucular olur. Böyle kısımlarda tekne olur. Hani burada olmazsa T 50 metre ilerideki kıyıda olabilir. Hani burada bir yerde olabilir. Son diyeceğim de şöyle bir şey var gençler. Bunu söyleyeyim, bilmeyen olur, bilen olur. Hani söyleyeyim ben. Bu karlık bölgede keten olmaz. Hayvanda maden çok olur. Burada da mesela maden çok olmaz. Ketende hayvan çok olur. Hani şöyle düşün. Maden çok, hayvan çok, keten yok. Keten var. Maden biraz var, hayvan biraz var diyelim. Burada mesela keten yok. Hayvanda maden var diyelim. Hani bunlar birbirlerini eşleyen bir şeyler. Hani her bir bölgenin ayrı bir nasıl diyeyim size verimliliği var. Ondan sonra evi nasıl atacaksanız, eğer prof olacağım ben gelişeceğim böyle gelen geçeye salça olacağım diyorsanız mesela şöyle 3 tane alan var. Böyle, hatta 4. Başka var mı? Hatta 5. Kazıcı B6. Şuraya base atarsınız. Yani çok güzel de oynuyorsanız şuranın hakimiyetini alırsınız. Ya da karakolun arkasına attıktan sonra base'i hakimiyetini alırsınız. Hani kafanıza göre takılırsınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.